Ah lan.
Harbi ya. Şeydi. Şimdi kuzenlere gitmiştik. O zaman şimdi Hot Wheels'ları var çocuğun. Tabii zengin.
Oha.
Ve hani ulan benim de Hot Wheels'ım yok tabii ki. Oynuyorum. Zevkli oluyor falan filan. Annem işte kalk artık gidelim falan filan dedi. Başkalarının ziyarete gidiyoruz dedi.
Aga ya o çok kötü bir şey ya.
O verilen sadge durumu.
Evet. Benim de kuzenimin şey Transformers hayranı olan aslında benim kuzenim, tamam mı? Ben onunla sürekli hani izleyip işte oyuncaklarını gördüğüm için sevmeye başladım aslında. Deli dehşet oyuncağı var kanka. Hani şey böyle bütün seri var, anladın mı yani? Hani hayvan gibi yani. Ondan sonra işte orada beraber işte filme falan gidiyoruz, şey yapıyoruz falan filan.
Dream.
Ama teyzemin çocuğu olduğu için eskiden daha yakındık tabii. Kalıyorduk falan filan. Çok şey olmuyordu da hani anca şehre geri döneceğimiz zaman gidiyorduk. Bayağı böyle bir iki ay falan kalıyordum orada. Öyle sarıyordu yani. Ondan bir tane dızladığım bir oyuncak var.
Aga be.
Duruyorsa onu göstereceğim.
<laughs>
Bekle. <laughs> Bir ufak dızlamış olabilirim ya. Bak bu şey Long Haul.
Hain ya.
Bu Long Haul. Dün sana atmıştım.
Evet.
Dur lan şunu tam ekran yapayım da bekle.
Piksel piksel gördüğüm için sorun yok.
Bir saniye. Çok mu kötü yayın ya?
Heh. Yok şu an evet okey şu an görebiliyorum. Gayet iyi okey.
Ya abi çok pikselim. Bu ne ya? Biraz yükselmiş de şey.
Vergisiz telefon alınca benim eşkal.
Harbiden ya. Bak iyice yaklaştırayım da şöyle. Dur bekle ananı satayım. Bu kamyona dönüşüyordu. Şu an ben bunu burada yapmaya çalışırsam
Hı, biliyorum biliyorum. Birinci filmden.
bir de değil lan. İki de şey oluyor bunlar. Devastator oluyor.
Yok lan.
Bak şöyle tam kamyon da bu Decepticon olan kamyon kanka.
O bu kamyon değil mi ya? Tam Decepticon zaten.
Tamam. Ya Devastator'u
Tırpan yok mu bunun sırtında? Tırpan var mı?
bunlar var.
Bakayım bir.
Kılıç.
Ha kılıç varmış. Tırpan olsa
Ha senin dediğin ha onu hatırladım. O değil o değil. Bak ikinci filmde şey Devastator oluyordu ya Mısır piramitlerinin üstünde.
buna benziyor bu arada.
Hatırlıyor musun o sahneyi? Hatta şey bir tane neydi lan? Gizli bir örgütün başkanı Sam Witwicky onu attırıyordu falan. Ondan sonra ne anlatıyorum ben ya? Ya ikinci filmde <laughs> işte piramitlerde şey vardı. Devastator oluyorlardı. O da bunların parçalarından biri. Hatırlayabildin mi?
Hatırladım bu arada geldi şu an aklıma.
Tamam. Bak böyle işte kılıçları falan var burada. Dur. Dur diğerini de çıkartıyorum bekle. Sen şöyle bir dur reis.
Ya ayıp yani hocam, dızlamasaydın iyiymiş ya. Yani
Bunu dızlamadım oğlum. Buna hediye almışlardı. Ya bura çok karışık. Nasıl çıkaracağım ben bunları? Çıkarmak istiyorum ama. Tamam, bir şey dökülmedi. <laughs> Sakin.
yıkıldı yıkıldı.
Tamam, şimdi bu çok alakasız bir kutu. Evet. Evet. Şurada büyük bir çanta var. Şu an anasını şey yaptım ortalığın. Heh tamam, dızladığım şeyi buldum, bekle. <laughs> Onu en son göstereceğim ama önce tabii ki de herkesin sevdiği geliyor.
Hadi bakalım.
İşte o geliyor. Bu da Long Haul'un şeyiymiş, kamyonun parçası, onu sonra takarız. <laughs>
<tsk>
Ya artık şey, tak çıkar tak çıkar yalama olduğu için sürekli oynadım ben çünkü bunlarla. Yapıyorum bozuyorum, yapıyorum bozuyorum. Sarıyor.
Aferin sana.
Artık yalama oldu, tutmuyor. Yapacak bir şey yok. Geliyor abi, dur yapıyorum şu an <laughs> bekle. Bumblebee. <laughs> Hadi bakayım.
Bumblebee.
Çok güzel oğlum ya.
Bumblebee.
Çok iyi oğlum. Şuna bak.
Çok güzel. Camaro.
Aynen. Ben Camaro çok seviyorum zaten. Şöyle. Bunu da dönüştürelim.
Yeni modeller de güzel. Neyse.
Açılmıyor lan bu. Dur.
Heh, de kır. Yayında kır. Heh.
Hayır. Dur. Anasını satayım. Heh tamam açtım. Şöyle. E.
E.
Bunun bir de atma çubuğu vardı da onu muhtemelen bir yere attım ve yok oldu. <laughs> Şey, lan!
<chuckles> Cehennemin dibine git.
Kolu düştü. <laughs> Dur. Aa! Bir dakika. Lan yine düşürdüm. Anasını satayım. Evet. Şey böyle buraya sokuyorsun onu. Şurada deliği var. Buradan çevirdiğin zaman böyle atıyordu bunu. Evet, diğer kolu da çıktı.
Aa, evet biliyorum. Mükemmel. Kolsuz Bumblebee oldu iyice.
<laughs> Kolsuz Bumblebee oldu anasını satayım. Çok iyi ya. Bunları da koy. Tamam, sıradaki geliyor abi. O nerede? Ha. Bu da üçüncü filmden hocam. Takipleşen, bizimkileri darlayan şey SUV mi oluyor bu?
Bakayım.
Muhtemelen.
Aynen SUV.
Aynen.
ironhide.
Aynen. Yok lan, ironhide değil bu. Onları peşleyen Decepticon.
Ne oğlum, ben mi yanlış görüyorum?
Onları peşleyen Decepticon.
Ha o mu?
Bu.
Çok iyi. Onlar da çok iyi.
Bak Çok iyi oğlum. Şurada da Decepticon işareti var ufak.
Evet. Tabii biz piksel piksel gördüğümüz için sorun yok.
Evet. <laughs> Şöyle. Bunu dönüştüreyim mi? <laughs> Dur bekle.
<laughs>
Anasını satayım. Puzzle çözeceğiz. Şimdi bunu açtık. He. Şimdi ayakları çıkardık. Kolları çıkardık. Tamam, bu kolay ya, bunu açarız. Küçük çünkü bu biraz.
Niye, gayet ideal bence.
<laughs> Bunu çıkardım. Şöyle. Tipi falan çok güzel ya. Keşke gösterebilsem. <laughs> E, e. Ya şurada da saçları var bu arada. <laughs> Burada duruyor mu saçları?
Tabii saçları var.
Şöyle. <laughs> Ama bunu
Böyle tazı gibi de dişleri vardı bu arada.
evet onlar var zaten. Dur ama göstereyim, göremeyeceksiniz ki.
Ben bilmem.
Dur bekle. Şu an bitrate ne durumda? O 600 olmuş. Anasını satayım. Çok görebiliyor musun? Hayır, göremiyoruz.
Bitrate'i biraz yükseltmeyi deneyebilirsin belki.
Bekle. Yükselteceğim. Dur. <laughs> 500 bitrate ne ya? Şunu 1000 yapayım. F5 at bakayım.
F5.
E, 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 e. Ben lanet olası bir Decepticon'um.
Gram bir şey değişmedi desem çok yalan mı söylemiş olurum.
Şu an üzülüyorum. Mimiklerimden pek anlaşılmıyor olabilir ama. <laughs> Şu an bir üzülmüş olabilirim biraz. Nasıl değişmedi ya? Nasıl değişmedi ya? Alo chat. Tamam tamam, artıyor artıyor, dur. Göreceğim biraz. <laughs> Birazdan gelecek arkadaşlar. <laughs>
Zamanla zamanla.
Kolsuz Bumblebee. Şöyle. Drafts'ın da Bumblebee'si varmış lan. Bundan mıydı? Bunun kollu hali yani. <laughs>
Benimkisi şeyde eski versiyon olan da. Eski araba olan.
Aa, oha onu hiç görmedim la. İyiymiş.
Ya moralim bozuk, boş ver söylemeyeyim.
Aga be. Ben şuraya platform yapayım da.
Lanet olası anne.
Şöyle.
Hocam bitrate'i biraz yükselt bence. Yavaş yavaş. Şu an sıkıntı yok.
Tamam, yükseltiyorum. Veriyorum ayarı.
Ver ayarı hocam.
Şöyle bir anda 2000'i koymadım mı?
Bir anda. Zınk.
Zınk. Hadi bakayım.
Hı, biraz da o tam bayağı güzelleşti lan.
Öyle mi?
Aynen. Bayağı kaliteleşti bir anda böyle pürüzsüz oldu.
Tamam. Bak dişleri var burada. Ama benim kameram netlemiyor.
Dişleri aa güzelmiş. Yok sıkıntı yok. Ben görebiliyorum şu an. Çok iyi lan.
<laughs> Gitgide dibine sokuyor değil mi öyle?
Gör lan. Daha çok gör.
Şöyle. Platform olsaydı burada. Dur. Bunu da buraya.
Aslında arka planda bir platform olsak koyulurmuş bu arada.
Kanka odamda hiç yer yok biliyor musun? La bunun boyu yetmiyor. <laughs> Boyu yetmiyor.
Boyları var.
Anasını satayım koyamadım, boyu yetmiyor. Çok kötü.
Ah lan.
Şöyle Bumblebee ile kardeş kardeş dursanız peki burada nasıl olur? Şöyle arkadan dayasan sen şöyle.
Ne?
Ney?
Bumblebee'ye dayattırmam.
Sarıldı. Dur. Kameranın... Abi, boyu yetmiyor ki. <laughs> Çok küçük oğlum.
Boyları var.
Bak bunu da yine kuzenimden dızlamışım. Birinin silahı.
Ya.
<laughs> Bu da yine kuzenden dızlama.
<chuckles> Bir hep bir şeyler dızlamış ya.
Aa! Kırıldı galiba. Yok lan. Ha. Şöyle bak bu da. Bu kimin silahı bilmiyorum bu arada.
Megatron olabilir belki.
Yüksek ihtimal. Yüksek ihtimal. Kuzenim Megatron'u çok seviyordu çünkü. Evet kuzenimden...
Ama Megatron haklıydı hocam. Megatron haklıydı.
Vay be. Kuzenimden dızladığım asıl eşyaya geliyoruz.
Evet. <chuckles> Hadi bakalım.
Bu sanırım şey. Starscream ama şeydeki Starscream'lerden biri bu. Çizgi filmdekilerden. Dur. Bunu nasıl yapıyorduk? Bir saniye. Şu an bunun uçak olması <laughs> gerekiyordu. Dur. <laughs> Hiç benzemiyor şu an. Şöyle. Aa, bir dakika. El içeri. Bir saniye. Şu an kendimi puzzle çözüyormuş gibi hissediyorum. Hı. Şöyle. Ama şeyi yok. Bu kanadı yok gibi ama böyle zaten bu.
Eski Starscream bu arada aynen.
Değil mi? Bordo renk.
Aynen. Bordo renk.
Tam bir klasik bu arada gerçekten. Şöyle altını da göstereyim. Bunu da <laughs> şuraya koyabilirim ama durmaz ama. Bilgisayarı çizeceğiz şimdi. Bakayım başka ne var burada. <laughs> Ben geliyorum. <laughs> Dur bakayım. Kırmızı ampul var. Evet, alakasız.
Onu da mı dızladın?
Yok, bilmiyorum o nereden geldi. Şey burada DVD'lerim var. Bakayım hangi filmler varmış. Ah lan oğlum. Eskiden vay anasını ya.
Benim de öyle şey var.
Çok yaşlandım ya.
Transformers'ın full ya.
<laughs>
Benim çekmeceye bak bir tane dayımın çekmecesine koydum ben onları. Full CD. Bak böyle full CD var çekmece böyle.
Çılgın Köpek Marmaduke var lan. Bunu izlediniz mi? Çok güzel film.
İzledim.
Çok tatlıydı.
Cadı Avcısı.
Scorsese by the way.
The Witcher Hunter. Şey Vin Diesel abimizin oynadığı.
Güzel. Vin Diesel.
Narnia Günlükleri 1 2 3. Ah la.
Aa, Narnia. Narnia çok iyi.
Ay,
Aga be.
Bumblebee git. Neyse şunu şöyle çekelim. Heh.
Ne diyorsun lan Bumblebee ha? Ne diyorsun?
Kafam çarpacak şimdi, şak diye koyacağım buraya. Sonra düşecek, kırılacak.
Ayağına tekmeyi vuruyor bir anda.
<laughs> Dur bakayım ne var başka. Bu neymiş? Kaptan Amerika, Winter Soldier, Pamuk Prenses ve ne? Ve Avcı mı? O ne mı?
Ney?
Yenilmezler 1, Demir Adam 1 2.
Üf. Uf.
Başka ne varmış burada? Başka da yok. Kim? Bu ne? Terminator 1. Ananı avradını.
Üf. Üf.
<laughs> Transformers 3. Terminator 2.
Yay.
Transformers 2. Ya işte biz de böyle insanız. <laughs> Bu ne? Buz Devri 5, Sihirbazlar Çetesi, Yenilmezler, Ultron Çağı.
Çok iyi lan hepsi.
Zevkim varmış bu arada.
Bayağı zevkim varmış hocam.
Hayalet Avcıları, Kurtuluş Günü 2.
Bu da çok güzel.
Kurtuluş Günü 2 ne ya? Onu bilmiyorum. Tarzan.
Unuttum.
Bakayım. Son bir CD var. Bu müzik CD'siymiş. Evet. Vay be. Ha bir de okul çağından kalan bir <laughs> makas.
Bayağı zevkliymişsin hocam. Anlıyorum.
Evet. Bugün de Maybelline New York, bu da şey leopar desenli. <laughs>
Evet, 10 milyon dolara yeni aldım filan.
Tabii tabii tabii. İçinde değişik şeyler var. Bir de şunu çok şeyde görüyordum. Oyuncak mağazasında reklamını falan görmüştüm. Almak anasını satayım. Ne olmuş buna ya? Evet. Bir saniye. Şu an çok yanlış anlaşılacağım. <laughs> Neyse dur.
<chuckles>
Sus.
Evet, benim alete. <chuckles>
Ne? Bak. Terbiyesiz, ahlaksız piç herif ya.
Hayır, alet deyince o değil.
Sus.
Neyse.
Konuşma lan sen. Heh.
Niye ya?
Şunu hatırlar mısınız?
Hatırlıyorum.
Bunu reklamını çok görüyordum. Ne lan bu, ben de alacağım falan dedim. Bir kere oynamamışımdır. <laughs> Şöyle. Böyle gezdiriyorum falan filan bir şeyler yapıyorum. Anneanneme gidip şaka falan yapmıştım birkaç sefer.
Boyununda.
Öyle. O makasın arası hep yapıştırıcı olur. Yemin ederim öyle.
Evet ya.
Yemin ederim öyle.
Vallahi.
<laughs> Yeminle ama şey yapıştırıcı var. Anasını satayım ya, çok iyi. Burada yine kuzenimden bir şey dızlamışım. Neyse bunu çok göstermek ya. <laughs> Hep kuzenimden dızlamışım. E ne yapayım, fakirdik, onlar zengindi. Ne yapayım şimdi yani? O kadar eşyanın arasında zaten kaybolduğunu bile görmemiştir bu arada. Nitekim görmedi zaten. Seaz hoş geldin. O şekilde yani. Of ya. Hadi şimdi bunları araba yapalım.
Tabii.
Çıldırma yayını. Şunları kapatayım. Heh. Önce Bumblebee'den başlayalım. Bumblebee kolay zaten bu arada. Sadece kollarını alsam. Ya, ah evet. Bir tane kırıldı galiba. <laughs> Dur şimdi.
Evet, bravo.
Öncelikle size de göstereyim. Şunu biraz aşağı indireyim de. Heh. Ama chat'i göremiyorumdur. Heh. Şimdi bunu aldık hocam. Şimdi size Bumblebee hazırlama tarifi. Bunu alıyoruz. <laughs> Şöyle. Evet.
Cidden.
Bak kafayı aldın. Tık. Anladın. La, gene açıldı kafası. <laughs> Git lan. Heh. Yeni model. Kapısız. Kapısız Camaro. Subliminal. Evet. Tamam, bir F5 atın düzelir. Şimdi hocam kolunu takıyoruz. Şöyle. Ana.
Kolları var.
<laughs> Görünen kolları var. Tutamaz o. Hı. Hop. Bir kapı tamam. Şimdi bu silahlı kol olduğu için birazcık zor giriyor. Sokarız. Bir şey olmaz. Şöyle. Ben bununla çok acayip oyunlar oynuyordum ya. Of. <laughs> Şu aklıma geliyor da vay anasını. Heh. Bu arada şey sürülüyor da ha, gidiyor yani bildiğiniz.
Gider ya bu arada.
Evet, altını doğru yaparsan gidiyor. Şöyle nice bir Camaro. Buraya ekledik bunu hocam koleksiyonumuza.
Tertemiz yayıncıdan falan.
<laughs> Tertemiz yayıncıdan. Bu arada şey şurası çok çıkıyor diye bantlamışım, bandın izi kalmış ya. O kötü olmuş biraz. Tatsız.
Neyse. Bir şey yok, bir şey yok.
Neyse. Şimdi şu çantaya ekleyelim bunu. Heh. Şimdi Eymen sokmada iyidir. Ne diyorsun Dravs?
Ne diyor?
<laughs> Allah Allah. Bunu yapması çok zor. Çok fazla oynamadığım için bilmiyorum açıkçası. Bakacağım. Bunun nereden baksam 5-6 kere takıp sökmüşümdür yani. <laughs> Bu böyle olacak sanırım. Şöyledir diye düşünüyorum. Bakayım. Evet. Şu an kendimi şey yeteneksizde küp çözen abiler gibi hissediyorum. <laughs>
Merhaba Acun abi, Almanya'dan geldim.
Hep de Almanya'dan geliyor anasını satayım.
Nereden gelsin?
Ne bileyim.
Karabük'ten mi gelsin?
<chuckles>
<laughs> Allah Allah. Kardeşim sizin Karabük'le zorunuz ne lan?
Formam bile yok. Püh.
Al bir tane.
Alayım.
Ya, çabuk ikna oldu.
Doğum günü ne zamandı lan? Unuttum anasını satayım. Söylemedin bana.
Söylemedim ki.
Söyle alayım.
<laughs> Yok. Ya Karabük formasını yani bu yayının kesitini silelim de ne yapacağım? <laughs> Falan şeklinde. Neyse. Hı.
Bana.
Ön kısmını tamamladım. Şimdi arkaya geldik sıra.
Cidden.
He. Kürdandan kolları var. Tutamaz o. Na na na. Na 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 na.
Ne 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 ne.
Bunun kasa çıkıyor. Niye öyle oldu? Şubat'ın başı, ocağın sonu. Yalan.
Olsa da söylemez ki.
<laughs> Tam gününü bilmiyorum. <laughs> Evet. Anın. Evet.
E,
Hı. Olmuyor. <laughs> Gir lan.
İyi lan ucuzmuş anasını satayım.
Ne ucuzmuş.
Bir şey yok.
Ne dedin lan?
Bir şey demedim.
Sen ciddi ciddi formaya mı baktın az önce?
Evet.
<sighs> Hasbinallah ya. La gir. Evet. Sakin.
<chuckles>
Şş, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Heh tamam. Soktum. Nice.
Hangisini alacağımı anladım.
Ya oğlum manyak mısın ya? Allah Allah.
Ben alırım. Ben alırım.
Saçmalama.
Bak döverim.
Daha geçen gün diyordu ki bana paranı boş harcama, herkese çarçur etme. Adam diyor ki sana şey forma alayım diyorum. Malım.
Ucuz.
Bak ya ne kadarmış?
Söylemem.
Ben seninle arkadaşlığımı bitireceğim.
Yo.
Yaptım bu arada. Şunun da şeyini takalım. Heh. Pıçu pıçu pıçu. Gel buraya. Evet.
Orada harbiden neyse.
Ney ney?
Draws doğruyu söylüyor.
Nasıl ne?
Ben de baktım demin.
450 mi? Oğlum bari Fenerbahçe forması al. <laughs>
Yok lan, orijinal formaymış bu.
Zor. Ne yok, alınmaz, manyak mısın ya? Üf, Ben futbol bile takip etmiyorum.
Alınır. Hocam arkada dursun diye aa salağa bak.
Ayıp oluyor.
Yok.
Şimdi önce bunu takalım.
Ne, ne diyorsun lan Dravs? Sen Fenerbahçe laf mı ettin?
Fenerbahçe ezik midir? Dravs'ı timeout. Dravs'ın kendi suçu, beni ilgilendirmiyor.
Harbiden Fener'e laf etmezsin. Modluğunu da ver ama <laughs> kel göründü hocam harbiden çocuk.
Modluk gitti, kel göründü. Modluğunu mu aldım?
Hayır, tu atınca otomatik gidiyor modlu.
Ha, kırdım galiba, dur. Ya bu niye çıkıp duruyor ya? Bu da çok güzel kamyon oluyor bu arada. Şu şey kılıç olayı çok iyi değil mi bak? Tak açılıyor. Çok iyi oğlum.
Bence bayağı güzelmiş.
Düğmeye basılıyor, açılıyor ya.
Kardeş şey mi bu? Kardeş bana mı yamak yapıyorsun lan der gibi.
<laughs> Harbiden. Ama niye sarı mesela? Yanlış boyanmış, anladın mı? Bunun rengi sarı değil, yeşil normalde. Olsun, defolu mefolu. Yapacak bir şey yok. Orijinalin çakması anasını satayım. Ya da çakmanın orijinali. O tarz bir şey. <laughs> Gürdadan kolları var. Tutamaz o. Yayın nasıl şu an? Çok kötü değil mi?
Sıkıntı yok.
<laughs> Piksel pikselimi. Ya beni görseniz ne, görmeseniz ne oğlum. Zaten yayına 3 kişi geliyor. Aa.
Bulamayan da var hocam, şimdi boş yapma.
Ah lan. Doğru dedi.
Ayıp sana Gökhan abi.
Heh. Bak bunun şurasında da küçük bir Decepticon işareti var ama siz tabii göremiyorsunuz. <laughs> Ay, dur. Bu tam mükemmel bir şey olmuyor bu arada kamyon. Nasıl olur bilmiyorum. Belki oluyordur. Hiçbir fikrim yok. Anca bu kadar oluyor yani. Ama tam gitmiyor, böyle yeri çiziyor <laughs> giderken şurasıyla diye gidiyor anasını satayım. Şu şekil. Öyle işte, benim oyuncaklar bu kadar. Ha bir de şey var masada. Ratchet var. Lan koltuğumun altı delik. <laughs>
Anlıyorum.
Ha yok değilmiş. Aa niye öyle gördüm lan bir an? Oha neyse. Bir tane de ratchet var bu arada. <laughs> Harbiden. Ratchet var. Bu da geceleri parlıyor. Fosforlu. Öyle. Ratchet'ı da severim. Kuzenimde bunun Optimus Prime'sı var.
Kuzenin neymiş ya öyle valla.
Şey, onunkisi konuşuyor falan böyle. Benimkisi sadece böyle dönüşüyor. <laughs> Hopma gidiyordu. Ve bu kadar oluyor.
Ah lan.
Öyle işte. Bu da kuzenimden dızladım neyse. <laughs> Bunu kaldırayım artık.
Ayıp ayıp.